Merhaba arkadaşlar, ben Çağlar Usta bugün sizlere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup abone olduktan sonra yanındaki zil bildirimi açalım. Bir tane haberdar olalım, videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım, videonun altına yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar Windows on format nasıl atılır sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Windows on format için e, U S B ayarlarından boot, e, boot ayarlarından arkadaşlar boot, boot ayarlarından şunu seçiyoruz. Şunu seç, seçtikten sonra F on diyoruz. Evet deyip çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi format atma arkadaşlar. Sonra rehberi çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu rehber bitince farklı Windows'ları kurulum yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi kurulum başlıyor arkadaşlar. Kurulum başlıyor. Evet, kurulum başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Windows on, Windows, Windows, Windows on kurulum başladı arkadaşlar. Windows on kurulumu şu an, şu an başlamış bulunmakta arkadaşlar. Ee, bunun güncelini sonra çekip olacağız. Şimdi Windows'umuzu kuruluma basıyor arkadaşlar. Son Windows kurulumu, kurulum bas, son Windows kurulum yapıyoruz arkadaşlar. Ee, kurulum yapıyoruz arkadaşlar. Windows'umuzu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an kurulum basamız bulunmakta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Windows kurulum basamız bulunmakta. Evet, kurulum. Evet, ileri. Şimdi, şimdi yüklüyor arkadaşlar. Şimdi yüklüyoruz arkadaşlar. Ve şimdi yüklemeye bas, şu an basılıyor arkadaşlar. Anahtarım yok diye seçiyoruz. Ee, Windows Home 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 Screen logo mu kursak Pro mu? Şimdi Pro orlu Pro Windows on Pro şirket olduğu için Windows Home Screen logon logonu seçiyoruz. Line logon Home logonu seçiyoruz. Evet diyoruz, evet diyoruz, evet diyoruz. Yani sil diyoruz. Buraları bütün, bütün hepsini sil diyoruz arkadaşlar. Bunu da böyle sil diyoruz. dokuz mu?
Yeni diyoruz. Uygula diyoruz. Evet diyoruz. Tamam. Bunu da yeni diyoruz. Ee, bunu ikiye bölelim mi? Tek olsun, tek tek. Uygula diyoruz. Bu, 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 bunu, bunu da tek yaptık. Bunu da tek yapalım. Evet, bunu da seç. İleri diyoruz ve formata format atmaya başlamış bulunmakta arkadaşlar. Şu anda bir de bir şimdi oldu. Şimdi biraz sonra atır arkadaşlar. Formattan sonra ee, sürücü kurulumuna basılırız arkadaşlar. Sürücü kurulumuna başlayacağız arkadaşlar. Nvidia'da arkadaşlar e, ekran kartlarda Windows kurulumu yap, yaptığı yapınca Windows Update update yapınca arkadaşlar kurulumu yapıyor yapıyor yap, yapıyor arkadaşlar. Kurulum falan yapıyor arkadaşlar. Taktım, ondan sonra çöktü bir an, hemen çöktü. Evet arkadaşlar, kurulum hala devam ediyor. S S D S S D hard disk olduğu için evet arkadaşlar. Evet, format kuruluyor arkadaşlar. Evet, format kuruluyor arkadaşlar. Format şu anlık kuruluyor arkadaşlar. Kurulmaya başladı arkadaşlar. Şu anlık format bitecek arkadaşlar. Şu an soğan soğan format bit bitecek arkadaşlar. Bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Soğanlık format bit bitti arkadaşlar. Şu anlık devam ediyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi anlık. Sonra flash belleğimizi burada çekeceğiz arkadaşlar. Bundan sonra flash, be flash bellekle alakamız kalmayacak arkadaşlar. Evet, çek, flash belleği çektik arkadaşlar. Şu an, şu an alakamız olmadığı için flash belleğimizi çektik. Bu D V D gibi değil. D V D olsaydı ee, çizi, çizi olduğu zaman korumazdı, iptal olurdu yani. Evet arkadaşlar. Şu anlık şu anlık kurulum masamız bitti. Şu anlık bilgisayar bilgisayar kendini hazır hazırlamaya geçecek şu an. Bilgisayar bilgisayar e, hazır duruma getiriyor arkadaşlar. Bilgisayar şu an hazırlanıyor arkadaşlar. E, bilgisayar hazırlanıyor arkadaşlar. Bilgisayar hazırlanıyor arkadaşlar. Hazırlanıyor arkadaşlar.
Aman başım ağrıyor.
Taktım. Şey, sildim bir anında Windows çöktü, ne bileyim. Windows gitti. Ne bileyim, silindi arkadaşlar. Ve şu an hazırlanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hazırlanması sürüyor hala arkadaşlar. Hazırlanması devam, hazır daha burası ge geçmesi daha devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor arkadaşlar geçmesi. Ge şu an, şu an ge orayı geçti arkadaşlar. Şu an yeniden başladı arkadaşlar. Şu anlık ee, yeni, yenikten başladı. Yeniden başladı arkadaşlar.
Şu an yeniden başladı. Şimdi açılış ekranı gelecek arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar açılacak arkadaşlar. Evet, şimdi açılıyor arkadaşlar. Şu anlık açılıyor arkadaşlar. Şu anlık geliyor arkadaşlar. Evet. Türkiye evet. Q klavye evet arkadaşlar. Atla diyoruz burayı. Ee, buraya atla diyoruz. Şimdi önemli bir, bir kurulumumuz var. Şimdi yapacağımız önemli bir kurulum var. A, a, arkadaşlar. Burayı biraz bekliyoruz arkadaşlar. Rahata bakın, evet, işimizi yaparken rahata bakın diyor, diyor arkadaşlar. Cihazı kapatmayın, kapatmayalım arkadaşlar. Evet, devam ediyor arkadaşlar. Ayarlara, ayarlamalar hala devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor. Bek bekleyelim arkadaşlar. Bekliyoruz şu an arkadaşlar. Sabır, evet, sabır teşekkür ediyor Windows arkadaşlar. Ben de teşekkür ederim diye burası hızlı geçer zaten arkadaşlar. Durdurmaya gerek yok. Normal hard disk, mekanik hard disk olsaydı durdurup öyle öyle ediyordur. Şu an çalışıyoruz, hallediyor. Göz kapatmayın diyor arkadaşlar. Evet, ayarlamalar devam ediyor diye arkadaşlar. Bu iyi, çok iyi çekiyor bu kamera arkadaşlar. Arkadaşlar cihazını kapatmayın yanlış söyledim diye de olabilir ama. Evet, devam etmek için bilgisayarı yeni, evet, şu an devam etmek için bilgisayarı yenikten başlıyor. Şu an yeniden başlıyor bilgisayar arkadaşlar. Biraz bekleyin diyor arkadaşlar. Biraz bek, bekle, bekledik arkadaşlar. Bekle, bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi evet yeniden başladı. Tekrardan şey yapacak arkadaşlar. Tekrardan ayar olacak. Ondan sonra bitecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biraz bekleyelim diye. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Sizi ayarı getiriyoruz. Getir kardeşim. Getir kardeşim. Sahibi isterse oraya geçmeyelim. Koşulu diyor, tanımı diyor. Burayı ne diyeceğiz bilemiyorum gerçi ama. Gel diyeceğiz buraya gerçi ama. Heh, şimdi kat oldu, evet. At yazıyoruz. Arkadaşlar. Sonra diyoruz. Sonraki diyoruz. Evet. Kabul et diyoruz. Kabul et diyoruz arkadaşlar. Atla diyoruz. Atla diyoruz arkadaşlar. Evet, merhaba. Merhaba kardeşim. Getir. <clears throat> Getir kardeşim. Kaç dakika sürebilir de. Sürsün arkadaşlar. Sür, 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 sürsün arkadaşlar. Sür, sürer arkadaşlar. Sürer arkadaşlar. Ee, sür, sür, sür arkadaşlar. Sürebilirsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu flash belleğimizi takalım arkadaşlar.
Evet, her şey hazır diyoruz şimdi. Şimdi şöyle yaptık arkadaşlar. Şimdi, şimdi şu an, şu an kişileştir diyoruz. Ee, basılat diyoruz. Hayır, arka, arka plan diyoruz. Ee, masaüstü planı değiştirme değil. Yanlış şey yaptık ya. Onaylayalım. Geç ya. Geçelim. Süsle simgeleri. Ekran. Temalar üstten temalara geçiyoruz. Masaüstü ayarları getiriyoruz arkadaşlar. Hı. Şimdi gel gelelim. Ee, şimdi şuradan ne yanlış şey tattık gene. Şimdi buradan sürücü seyrine kurulum yapacağız arkadaşlar. Formattan sonra arkadaşlar şuradan WinRAR yok diyoruz. Evet diyor, açıyoruz şuradan arkadaşlar. Şuraya WinRAR'ımızı e, WinRAR, WinRAR'ı kurduk. Adobe Acrobat Reader'ı kuruyoruz arkadaşlar. Adobe Reader'ı kuruyoruz. Ondan sonra Windows güncelleme yap güncelleme yapıyoruz arkadaşlar. Güncelleme yapıp yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi Adobe Reader'ı kuruyoruz arkadaşlar. Ee, Office programını e, kurulum basit olduğu için şey yapabiliriz. Şu, şu anlık süreyi yapar, yaparız. Office iki bin on altıyı kurulum yaparız arkadaşlar. Evet, şu an, şu anlık kurulum yap, kurulum yapılıyor arkadaşlar. Şu anlık kurulum oluyor.
Tamam, kurulum tamamlandı diyor. Şuradan Office iki bin Office iki bin on altıyı kurulum yap, yapacağız arkadaşlar. Allah Office iki bin on altıyı kurulum yaparken işte şuradan Google Chrome indir, indiriyoruz. Chrome'u indiriyoruz arkadaşlar. Şuradan web tarayıcısı olarak seçiyoruz. Chrome indir diyoruz. Ve Chrome indi dosyayı aç diyoruz. Evet diyoruz. Ne oluyor Allah Allah. Bakıyoruz beklesin var şu an. Evet arkadaşlar. Çıkarılmaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi e, bunları kurulum yapıp şimdi bunları kurulum yapıp videoyu kapat kapatıyoruz arkadaşlar. Windows güncelleme basit arkadaşlar. Nasıl yedi zip diyor. Bunu e, bunu Windows bunu S'den sonra kuracağız. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarda bir dahaki format e, format video format rehberinde görüşmek üzere, sağlıkla kalın. Aferin arkadaşlar arkadaşlar. E, işte e, Windows yedi zip zip şey yapacağız arkadaşlar. E, zip zip şey yapacağız arkadaşlar. Zipli bilmem şey yapıp ondan sonra e, ofis falan kurulum yapıp ondan sonra işleme devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şarkılar.